Arkadaşlar merhaba. Huawei'nin kendi sitesinden laptop almıştım birkaç gün önce. Kurulumu yaptım. Bugün laptop'tan bahsedeceğim. Avantajlar, dezavantajlar nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Laptopum Intel Core i7 işlemcili. 16 GB RAM var. 1 TB hafızası var. Ekran kartı paylaşımlı. Yani ekran kartı hani belli bir miktar yok, paylaşımlı ekran kartı. RAM'i arttırılamıyor. Çünkü lehimli olarak geldiği için RAM'i arttıramıyoruz. SSD'leri arttırabiliyoruz. Laptopumuzun rengi gördüğünüz üzere uzay grisi. Laptopumuzun sağ tarafında bir tane USB giriş var. Sol tarafında iki USB giriş var. Bir kulaklık giriş var. Bir de şarj giriş yeri var. Arka tarafında gördüğünüz üzere hiçbir şey yok. Alt tarafına baktığımızda solda ve sağda arkadaşlar birer tane hoparlörü var. Bir altında fan giriş yeri var. Ama fan sesini neredeyse hiç duymuyorsunuz çalışırken. Bu gayet güzel olmuş. Yani fan sesi rahatsız edici değil. Laptopumuzun diğer bir özelliği 180 derece katlanabiliyor şu şekilde. Yani herhangi bir yolculuk esnasında film ya dizi izlemek istediğinizde laptopumuzla izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde güzel oluyor. Sağ üst tarafta hem parmak izi okuyucu hem de güç düğmesi bulunuyor. Buradan açabiliyoruz. Laptopumuzun özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Yani ışık sızması falan yok. Ölü piksel de bana denk gelmedi. Laptopumuz Windows 11 lisanslı olarak yüklü olarak geliyor. Yani FreeDOS gelmiyor. Windows yüklemenize gerek yok. Bu da güzel bir özellik. Google Chrome ve diğer uygulamalar yüklü olarak gelmiyor. Bunu Microsoft Edge'den sizin yüklemeniz gerekiyor. Laptopumuzun diğer bir özelliği şarjı 5-6 saat gidiyor. Aşırı uzun gitmiyor ama yine de güzel oluyor. Laptopumuzu direkt telefona bağlayabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Şuradan telefon uygulamasından gördüğünüz üzere telefonu bağlayabiliyoruz. Laptopumuzun yanında bir yıl uzatılmış garanti. Bir de Huawei'nin siyah akıllı saati geliyor. Gördüğünüz gibi Watch Fit markalı akıllı saat geliyor. Bu da güzel bir saat. Orta segment bir saat. Çok kaliteli değil ama yine de bence iş görür diye düşünüyorum. Laptopumuzun şarj adaptörü 65 wattlık ama maalesef şarj kablosuyla birlikte bağlı olarak geliyor. Yani şarj kablosu çıkarılamıyor. Ola ki bu kablo koparsa yeni şarj aleti almanız gerekiyor. Bu da negatif bir özellik bence. Laptopumuz bir oyun bilgisayarı değil. Hani oyunlar yükleyebilirsiniz ama belli bir süreden sonra kaldırmayabilir. Çünkü oyun bilgisayarı olarak geçmiyor. Gaming laptop değil. Eğer oyun bilgisayarı arıyorsanız Monster ya da Excalibur gibi oyun bilgisayarlarına bakabilirsiniz. Ama onlarda da Windows işletim sistemi yok. FreeDOS olarak geliyor. Ha, Windows kurulumundan eğer anlıyorsanız o bilgisayarları alabilirsiniz.
Ama eğer günlük işler için, ofis işleri için, film, dizi, video izlemek için ya diğer işler için laptop arıyorsanız bu laptop bence iyi bir laptop. Güzel bir laptop. Yani o işlerinizi görür diye düşünüyorum. Laptopumuzun rengi, tasarımı bence şık duruyor. Çok kalın değil, çok ince de değil. İdeal. Ağırlığı da öyle çok yok. Bence güzel bir laptop diye düşünüyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.